Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. E sesine hoş geldiniz. Bu derste sizinle E sesinin kullanımını öğreneceğiz.
E, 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 E.
Ne yapıyorsun sen?
Ninni söylüyorum.
Bebek mi var burada? Ne ninnisi?
Ama E sesi çıkarıyorum işte.
Yani E sesi deyince aklına uyku mu geliyor senin? Tembellik etme.
Ne yapayım o zaman?
E sesiyle başlayan kelimeler bulmaya çalışabilirsin mesela.
Eşek.
Ne dedin sen? Bana mı dedin?
Evet sana dedim. E sesiyle başlayan kelime bul dedin. Ben de eşeği buldum.
Tamam, şimdi oldu. Öyle desene, ben yanlış anladım. Eşek yerine başka bir şey söyleyebilirdin.
Aklıma ilk eşek geldi. Sen de bul o zaman.
Erik olabilirdi, en azından yararlı bir meyve.
Eşek yararsız mı yani?
Konumuz bu değil.
Tamam kızma. Elektrik o zaman. Bence çok yararlı.
Tamam tamam. Bak aklıma ne geldi. Bulduğumuz kelimelerle bir şiir oluşturabiliriz. Ne dersin?
Bazen fikirlerini beğeniyorum.
Şiirin ilk cümlesini sen oluştur bakalım.
Elimde eldivenler.
Evimde merdivenler.
Eskimiş elbiseler.
Kesilince elektrikler.
Eriklerimi yemiş eşekler.
İlla eşeği şiire koyacaksın. Neyse, yine de güzel oldu. Aslında E sesiyle başlayan daha birçok kelime bulabiliriz ve bunları cümle içinde kullanabiliriz.
Ejderha eşekle top oynuyor.
Yine ne saçmalıyorsun sen? Hiç ejderha eşekle top oynar mı?
Oynamaz tabi. Ama ikisi de E sesiyle başlıyor.
Evet, haklısın. Ben yine yanlış anladım. Şimdi ben bir cümle kurayım. Evimizin bahçesinde enginar var. Ne oldu? Sustun. Sıra sende.
Hayvanlardan bahsedince kızıyorsun. Hep meyve sebze peşindesin. Ben de meyveli bir cümle kurabilmek için düşünüyordum. Buldum. Eniştem ekşi elmayı çok sever.
Aferin sana. Çok güzel bir cümle oluşturdun. Biliyor musun? Bir de büyük E var.
Nasıl yani? E sesinin büyüğü küçüğü mü var? Aralarında kaç yaş varmış?
Ne diyorsun sen? Ne yaşı? Yani demek istiyorum ki bir küçük harfle yazılan E var, bir de büyük harfle yazılan E var.
Ne fark eder? Büyük küçük. İkisi de E işte.
Fark etmez olur mu hiç? Mesela sıkılırsam evimin bahçesinde oynarım dediğimde ev kelimesindeki e küçük harfle yazılıyor. Ama ellerim kirlenince yıkarım dediğimde el kelimesi cümle başında olduğu için büyük harfle yazılıyor. Anladın mı?
Neden anlamayacağım ki? Tabii anladım. Eski eşyalarımı topladım dediğimde eski kelimesi cümle başında olduğu için büyük harfle yazılıyor. Eşya kelimesi cümle içinde yer aldığı için küçük harfle yazılıyor.
İşte böyle. Çok iyi anlamışsın. Arkadaşlar, size E sesiyle başlayan birkaç kelime vereceğiz. Bunları cümle içinde kullanmaya çalışın ve sizin için düzenlenmiş olan alıştırmaları da yapmayı unutmayın.
Ekmek, emzik, erkek, erişte. Kolay gelsin arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.